Yumak Sevgim YouTube kanalımdan hepinize merhabalar sevgili hanımlar. Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi şöyle karşımda liflerim var. Bugün sizlere bir model anlatımı yapmayacağım. Yapmış olduğum bütün lif modellerimin bir kısmını bu videomda sizlere göstermek istiyorum. Öncesinde kanalıma abone değilseniz ücretsiz olarak abone olup bana destek verebilirsiniz. Aynı zamanda videoların sonunda beğeni yapmayı, yorum yazmayı da unutmayın. İstediğiniz herhangi bir model olursa lütfen yorumlara yazarak isteğinizi bildirin, söyleyin, yorumunuzu yapın. Ben de bu yorumlar doğrultusunda istediğiniz bir model varsa sizin için bu modeli tekrar yapıp göstermek isterim. Evet, şöyle gördüğünüz gibi nazar boncuklu bir lif modelim var. Şöyle yuvarlak bir model. Bunu takım olarak yaptım hanımlar. Şöyle göstereyim. Bakın şöyle bunu kenara alayım. Bu modelimin şöyle bir de uzun olanını yaptım. Bu uzun olanı. Bir de şöyle kare yapmış olduğum bir parçası var. Bunları böyle bu şekilde üçlü takım olarak yaptım. Böyle bir modelim var. Çok basit. Hemen hemen herkesin bildiği, yaptığı bir model bu da. Bundan böyle iki tane farklı rengini de yapmıştım. Petrol mavisi ve açık toz pembe bu yanındaki renk. Bunu da böyle evde az kalan parça iplerle yapmıştım. Yapımı çok kolay. Kutu tekniğiyle yapılan bir model. Yine böyle bir modelim var. Bu da çok basit, çok kolay, çok çabuk olan bir model hanımlar. O kadar çabuk oluyor ki. Bir de yapması çok zevkli. Nasıl başlayıp nasıl bitirdiğinizi hiç anlamıyorsunuz bile. Bunun şöyle bir de farklı rengini yaptım. Kenarlarına süs de yaptım böyle. Şöyle bir hasır modelim var. Bu da çok beğendiğim modeller arasında. Yapımı çok kolay. Çok da basit bir model. Şöyle arkasında göstereyim.
Şöyle lale desenli bir modelim var. Şöyle yaprakları var. Ortasında top top laleler var. Aslında bu modeli şöyle yeşilini koyu yeşil renkten yaparsak, çiçeklerini de kırmızı ve sarı renkten yaparsak çok daha güzel olur diye düşünüyorum. Benim koyu yeşilim yoktu bunu yapandan. O yüzden ben de böyle bu renkleri birbirine yakıştırarak yaptım. Yine de güzel oldu. Bu renkten de çok güzel oldu. Şöyle bir modelim var. Bu da kare bir model. Ortasında böyle gülleri olan bir model. Etrafına şöyle kurdeladan çerçeve yaparak süslemiş olduğum kare lif modeli. Yine böyle basit bir model. Kare lif modeli bu da. Yine aynı modelin bir benzeri. Farklı renginde yapmıştım bunu da. Bu da çok güzel. Çok beğendiğim modellerimin arasında. Şöyle bir modelim var hanımlar. Bu modelin yapımı var kanalımda. Bunu da şöyle göstereyim. Bebek battaniyesi olarak da yapabilirsiniz. Çok güzel bebek battaniyesi olur bu modelden. Ben böyle yine arta kalan iplerimle bunu yaptım. Lif olarak yaptım. Bu da çok güzel oldu. Bunun yapımı kanalımda var. Şöyle çarkıfelek modelim var. Bunun da yapımı çok kolay. Böyle yuvarlak süslü bir lif modelim var. Arkası bu şekilde. Yine videosunu çekmiş olduğum lif modelim. Püsküllü lif modeli bu da. Şöyle bakın. Sarı ve beyaz renkle yaptım bunu. Ortasında baklava dilimi deseni var. Arkası da püsküllü. Bu püsküllü lifler çok kullanışlı oluyor hanımlar. Hem yumuşak oluyor, çok güzel köpürüyor. Çok da ömürlük bir lif aslında. Şöyle arkası ve ön tarafı bu şekilde. Bunun bir de farklı bir rengini yapmıştım. Böyle petrol mavisi renginde yapmıştım. Aynı modelimizin farklı rengi. Şöyle arkasında yine bir göstereyim.
Böyle bir kare lif modelim var. Bunu da çok beğeniyorum. Bu da çok güzel. Renkleri olsun. Cıvıl cıvıl çok güzel bir model oldu. Şöyle yuvarlak bir modelim var. Bunda yapımı kolay, basit. Çok güzel bir model. Şöyle kese lif modelim var. Bu çift katlı kese olduğu için şöyle de göstereyim. Bunun da yapımı oldukça kolay. Kutu tekniğiyle yapılan bir model. Şöyle aralarda örümcek çalışması var. Hem arkada hem önde. Bu da yine basit, güzel, gösterişli modellerimizden. Böyle papatyalı, güzel, çiçekli bir modelimiz var. Bundan bebek battaniyesi de yapabilirsiniz eğer isterseniz. Çok da güzel olur. Bunun da yapımı kanalımda var. Böyle bir modelim var. Bunun da yapımı kanalımda var. Yine iki farklı rengi var. Çok güzel bir model bu da. Yapımı kolay. Bir günde yani birkaç tane rahatlıkla yapabileceğiniz çok güzel bir model. Şöyle yine banyolara süs olarak asabileceğiniz bir bornoz lif modeli. Tabii ki bunlar süs olarak banyolarda kullanılıyor. Bu da bu şekilde. Böyle bir modelim var. Bu da şöyle göstereyim. Çok basit bir model. Şöyle bunu kendim tasarlamıştım hanımlar. Arka tarafında iki sıra kutu tekniği, iki sıra üçlü fıstık çalışması yaparak zemini hazırladım. Daha sonra üzerine de şöyle sırasıyla renk renk, yani iki farklı renkte çiçekler yaptım. Bu da çok hoş oldu, çok güzel oldu.
Şöyle yıldız modelim var. Bu da çok güzel. Çok basit bir model. Yine böyle yıldız modelim var. Bunun da yapımı kanalımda mevcut. Bu da çok güzel bir model oldu. Yine böyle bir yıldız modelim var. Şöyle. Şöyle bir abonelerim için tasarlamış olduğum şöyle çift katlı kalpli model. Bu da çok güzel oldu. Şöyle göstereyim. Şöyle baklava dilimli kese lif modelim var. Şöyle kenarları boncuklu. Şöyle bakın ortası keseli. Yine banyolara süs olarak konulabilecek bir model. İçerisine böyle küçük küçük sabunlar koyabilirsiniz. Banyolara asarsınız bu şekilde banyolarınızda güzel hoş koku da verir. Görsel olarak da çok güzel bir model. Bir de bu rengini yapmıştım. Aynı modelin. Şöyle göstereyim. Arkasında bir göstereyim. Bunun da yapımı kanalımda mevcut. Şöyle bakın uzun bir lif modelim var. Kutu tekniğiyle yine yapılan bir model. Yapımı çok kolay, çok basit, çok zevkli. Böyle siz bu modelin şöyle uçlarına çiçek de yapabilirsiniz püskül yerine. Veya halka varsa halka da kullanabilirsiniz. Nasıl arzu ederseniz. Ama sanki böyle püskül daha güzel yakıştı diye düşünüyorum. Yine uzun bir modelim daha var. Şöyle bunda kenarlarında halkalar yapmıştım. Halka koymuştum kenarlarına. Şöyle ortasında yine sepet ve içerisinde çiçek olan bir deseni var. Bu da çok güzel bir model oldu arkadaşlar.
Evet, bir de böyle sepet modeli var. Bunu da aslında çok fazla süsleyebilirsiniz. Ben elimdeki işte bu iplerim vardı. Bu iplerimi bu şekilde değerlendirdim. Fazla malzemem yoktu. Mesela kurdela olsaydı çok güzel kurdelayla şöyle süslemeler yapardım boncuklarla. Bu da yine kullanım açısından kullanışlı bir model değil ama banyolara asılabilecek harika bir sepet modeli. Bu da bu şekilde. Şöyle arkasında göstereyim. Krem renk ve yeşil renkten oluşan bir modelimiz. Evet, modellerim şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda da diğer modellerimi sizlere göstereceğim. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Söylediğim gibi yapmamı istediğiniz bir model varsa lütfen yorumlara yazın. Beğeni yapmayı unutmayın. Kanalıma yine abone değilseniz ücretsiz olarak abone olup bana destek verebilirsiniz. Videolarımın devamının gelmesi açısından da bunu istiyorum sizlerden lütfen. Evet, bir sonraki videomda yine görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.